Merhaba arkadaşlar. Şu an Hasan Baba ile beraber köye gidiyoruz. Baba, söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok. <laughs> İşi yarım bıraktık.
Evet, iş yarım kaldı.
Cenazemiz çıktı.
Cenazeye gitmek zorunda kaldık. Şöyle manzarayı göstereyim. Anneciğim buraları aynen dediğin gibi hızlı sardırırız direkt. Konuşma olmaz.
Fazla konuşmuyor.
<clears throat> Şöyle Osmanlı'yı da çekelim o manzarası geçti.
Yok, yukarıdan yukarı Osmanlı manzarası yukarıda.
Daha yukarı. Sendeyiz baba.
Köyde hayat var ama köye ulaşmak için maalesef bu yollarda büyük eziyetler çekiyoruz.
Yani bur buradan kime sesleniyoruz?
Maalesef. Görüyorsunuz yolların durumu, yolların durumunu görüyorsunuz maalesef.
Gençler o yüzden gelmiyor köye.
Anlatmaya gerek yok.
Değil mi baba?
Evet.
Gençlerin gelmeme sebebi
Köylerde sosyal hayat yok.
yol yok.
Yol yok. Su yok.
Çiftçilikte para var mı?
Her şeyi kendin yaparsan, kendine darbe vurursan para kazanırsın.
Hı.
Ama ömründen yersin. Yan, yan, yan geliri olmayan hiç kimse çiftçiliğe bulaşmasın.
Yani gençlere tavsiyen nedir baba?
Sadece babadan kalma ikinci nesil olanlar para kazanabilir. İkinci, üçüncü nesil olanlar para kazanabilir. Sıfırdan başlayacaklara hiçbir zaman öneri vermiyorum.
Tavsiyen değildir yani. Yollarımızda inşallah yaparlar. Ama yapacak gibi de durmuyorlar.
Biz sağa kaçıyoruz, biz sola kaçıyoruz.
Her gidip geldiğinde rot balans yaptırıyor musun arabaya baba?
iki üç ayda bir sürekli arabayla gelmiyoruz zaten. Cenaze var diye geliyoruz, traktörle giriyoruz.
Hı.
Mecburiyet karşısında. Çünkü traktör ağır olduğu için biraz daha e, rot balans, mot balans istemediği için biraz daha e, bizi yoruyor.
Traktörle daha mı zor oluyor? Ama seni yorar.
Dedik ya baştan beri. Kendinize darbe vurursanız çiftçilikte geçinirsiniz. Ha, çok para yok. Bunu da unutmayın.
Evet.
Ama öyle de böyle de ne olursa olsun herkesin on dönüm bir arazisi olsun. Gitmese de görmese de. Çünkü gün gelecek hiç kimse parayı yiyemeyecek.
Evet. Geri dönüş ne olacak diyorsun baba?
Köy Yaşıyorsunuz zaten. Ta- taneyle aldığınız karpuzu dilimle alıyorsunuz. Kasayla aldığınızı taneyle almaya başladınız. Bunun geleceğini de siz düşünün yani. Bugün bunları anlatmak, anlattığımız zaman kimse dinlemiyor ama
Yaşayacaklar diyorsun.
yaşadıktan sonra da hiçbir kıymeti kalmıyor.
Ee, baba cenaze kimindi?
Annemin amcası.
Allah rahmet eylesin. Cenazeyi de çekeriz arkadaşlar. Ölüm diye bir gerçek var. Buradaki ocak ne ocağıydı?
Bu taş ocağı.
Taş ocağı.
Doğayı katledenler.
Mermer mi çıkartıyorlar oradan?
Mermer çıkartıyorlar. Birilerine mermer satıyorlar.
Ha, rant peşindeler.
Güzelim, güzelim, güzelim e, doğayı mahvediyorlar.
Siyasete girmeyelim. Baba şurada tavuk çiftliği var muhtemelen.
Evet.
Dur göremedim.
Evet, şimdi çıkacak zaten, göreceksiniz.
Ha, görecek miyim bir saniye?
En son yüz bindi ama şimdi kaç oldu bilmiyorum.
yüz bin tavuk mu var?
Evet.
Maşallah.
Bir ekler mekler yaptılar ama tam rakamı ben de bilmiyorum şu anda.
Tam gösteremedim arkadaşlar. Yani bu kadar görünüyor. Biraz da hızlı gidiyoruz. Evet şu an gördüm.
Biraz
Tamam. Bayağı da büyük. Bu markası var mı? Ha, markası söylemeyelim.
ya markasını bilmiyorum.
Tamam söylemeyelim.
Değişiyor çünkü. Bu kar zarar durumlarına göre marka e, değişiyor.
Evet.
Gördüğünüz gibi doğa yemyeşil ama bu sene maalesef dondan dolayı hiçbir ürünü yiyemeyeceğiz.
Soğuk da gel. Görüşürüz. Bye.
Bu sene
Ürünlerin fiyatı çok mu pahalı olacak diyorsun baba bu sene?
kirazı zor görürsünüz.
Kirazı.
Evet.
Yiyemez miyiz bile?
Yeşil eriği zor görürsünüz. Özellikle Temmuz aylarında.
Oo.
Yersiniz, parayı verirseniz yersiniz. Yani
Tahmini ne kadar olur?
nerede olduğuna bağlı. Biz geçen yıl
İstanbul'da mesela ne kadara yeriz?
İstanbul'un Bayrampaşa'sı Halim'den çıkışı yüz yirmi lira, yüz yirmi liradan aşağı olmaz.
Vay be.
O da manavda kaça olur? Artık o manavın insafına bağlı.
üç yüz dört yüz liradan aşağı olmaz.
Yok, iki yüz iki yüz elli civarında olur.
iki yüz iki yüz elli.
Bulabilirsek ya da bulabilirse.
Arkadaşlar burada meyve ağaçları var. Donun vurduğu meyve ağaçları. Şu an köye giriş yapıyoruz.
Şu anda ceviz ağaçlarının durumu belli değil. Bir hafta sonra belli olur.
Yani ayın biri...
Don vurdu. Don vurdu e, cevizlere. Fakat e, ceviz soğuk iklim meyvesi olduğu için tekrar yaprak açtı.
Hı hı.
E, bu yaprakların içinden ürün çıkacak mı, çıkmayacak mı? Biraz e, bilmiyoruz.
Allah bilir.
Çünkü yerli cevizlerde olmayacak.
Kesin.
Kesin.
Çetler mi oluyor?
Çetler, bu, bu soğuklar kırk yıl önce bir daha olmuş.
Evet, kırk yıl önce.
Evet, kırk yıl önce böyle bir e, Çetler markası diye bir marka yoktu. O yüzden bugün e, ne olacağını kimse bilemez.
Ne olacağı belli değil.
Bizim burası biraz daha yüksek iklim. Belki başka yerler, e, başka yerlerde e,
Olabilir.
Uyanmıştır, görüyorlardır. Bilemem yani ama biz burada şu anda rakım yedi yüz rakım civarında.
Evet.
Ee, aşağıdan yüz rakımdan geliyoruz. Ee, şu gördüğünüz yeşil ağaçların hepsi boş. Erik ağacından birçoğu tarlalarda.
Hı.
Hiçbirinde erik yok. Yeşil erik yok.
Yani bu senenin zararını kim karşılayacak? Çiftçiye mi patladı yani bu iş?
Kim karşılayacak? Karşılayacak kimse yok. Ee, öde, öde, geçinemediğimiz yerde tarla satacağız.
Arkadaşlar şurada da buğday var.
Bu senenin zararını kapatacağız.
Hı.
Yapacak başka bir şey yok. Onu da alan olursa.
Hayırlısı olsun o zaman. Tabii alan olursa. Köy burası arkadaşlar. Tam gösteremedim ama şöyle ufak şirin bir köy.
Burası Balçıkhisar Köyü. Osmaniye'ye bağlı Balçıkhisar Köyü.
Buradaki insanların geçimi neyle oluyor baba?
Ee, genellikle daha önceki yıllarda kiraz, e, erik öndeydi. Son dönemlerde e, işçi maliyetleri ve bu doğal olaylardan dolayı birçok arkadaşımız meyveleri söktü. Buğday, ay güneş e, üzerine devam edip bir, biraz da hayvancılık yapıyorlar.
Hayvancılık.
Bu hayvancılık dediğimiz rakamlar iki hane hariç işte üç beş tane.
Hmm.
Diğerleri on beş, yirmi, otuz hayvan, hayvan bakanlar var.
Arkadaşlar köye geldik. Evimiz ileride. Ee, şimdi göstereceğim. Şurada şöyle. Yakınlaştırıyor ama olmadı.
Diğer bölgeleri bilmem ama burada fındıklar da gitti.
Efendim?
Fındıklar da gitti. Diğer bölgeleri bilmem.
Karadeniz'de de gitmiş, evet, ben öyle duydum.
Burada da gitmiş. Yani tam bir e, kıtlık gibi.
Evet.
Bu sene meyve yönünden kıtlık yaşayacağız.
Tamam baba, ben bırakayım geleyim. Arkadaşlar şu an eve geldik. Leo'yu buraya bırakacağız. Leo burada. Göstereyim ben size. Kral gel. Aman Leo kendini attı arkadaşlar aşağıya. Leo'yu bağlayıp e, cenazeye geçeceğiz. Gel. Leo'cum geç, sakin ol oğlum. Hı hı. Gel bakayım. Arkadaşlar Leo'yu ben şimdi buraya bağlayacağım. Zaten bir saat sürmez. Bir saat sonra geliriz. Bir saat burada takılsın, güneşlensin.
Leo'cum görüşürüz. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Şu an e, köyde eski okulun olduğu bölgedeyiz. Köyü geziyoruz. Burası eski ilkokulmuş. Şöyle içine girelim bakalım girebilirsek. Ha, maalesef giremiyoruz. Burası böyle bir yer. Burası muhtemelen sınıf. Evet arkadaşlar. Bade Hanım'la beraber buradayız. Bade takılıyor. Şu an sinirli bir şekilde bakıyor. Şurası da yürüyüş yolu muhtemelen. Çok güzel yapmışlar. Ağaçları da ona göre dikmişler zamanında. Burası ne Aynur'cum bu taraf? Lojman muhtemelen. Gelen öğretmenlerin lojmanı. Gel buradan gidiyoruz. Arkadaşlar şu ileride su deposu var. Güneş enerjili elektrik koymuşlar oraya. Burası da e, köyün üst tarafı.
Ay keşke.
Burada Hıdrellez de yapılıyormuş arkadaşlar. İnsanlar burada e, toplanıyor. Birlikte bir şeyler yapıyorlar. Hıdrellez geleneği devam ediyor yani. Şöyle manzarayı göstermeye devam edeyim size. Çok beğeniyorum burayı. Çok güzel manzarası var. Şöyle tepeler falan. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Ben ara ara çekip sizlerle paylaşmaya devam edeceğim.